Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Günün Bankosu kanalı olarak sizlere bugün alt liglerimizde ikinci lig, Türkiye ikinci lig beyaz grup ve kırmızı gruptan oluşan maç bilgilendirmesini yapacağım arkadaşlar. Bugün değişiklik yapalım. Kendi ligimizde oynanan liglerimizde, alt liglerimizde oynanan maçlara kupon yapalım diye düşündüm ve sizler için de bir çalışma yaptım. Bu çalışmanın bilgilendirmesini de bu videoda sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Say- Sarıyer Velimeşe maçı arkadaşlar. İlk maçımız hazır e, ekranımızda reklam gelmişken hatırlatayım. Biraz önce sizler için e, maç sonucu iki on beş oranda maç sonucu bir veya iki bulma taktiğini paylaştım. Alt bölümde de arkadaşlar bugüne kadar sizler için paylaşmış olduğum oran şikelerinin, başarılı oran şikelerinin linkleri bulunmakta. Sizler için e, videonun alt kısmında bilgilendirme bulunmakta arkadaşlar. Dileyen arkadaşlarımız e, videomuzu izledikten sonra diğer oran şikelerimizle alakalı bilgilendirmeleri de linklere tıklayarak ulaşabilirler arkadaşlar. Başarılı bir şekilde devam ediyor kontrol ettiğimde arkadaşlar. Pandemi dolayısıyla biraz sıkıntılı olan oran şikelerimiz var. bir altmış iki gibi arkadaşlar. Fakat diğer oran şikelerimize baktığımızda, hele de ana liglerde bunları kontrol ettiğimizde arkadaşlar gerçekten başarı oranımız yüksek. Bu yüzden oran şikelerimizi e, videoları izleyerek kullanmanızı tavsiye ediyorum. Maçlara geçecek olursak Sarıyer maçı bir otuz orandan maç sonucu bir olarak sonuçlanacaktır arkadaşlar. Sizlere de maç sonucu bir olarak oynamanızı öneriyorum. İkinci maçımıza geçecek olursak Çorumspor İnegölspor arkadaşlar. Çorumspor bir otuz oranda maç sonucu bir olarak sonuçlanacağını düşündüğüm bir diğer maç bir otuz orandan maç sonucu bir olarak oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, üçüncü maçımız Pendik Kastamonu Spor arkadaşlar. Pendik Spor'un kendi evinde Kastamonu Spor'u bir kırk oranda yeneceğini düşünüyorum ve sizlere de maç sonucu bir kırk orandan bir olarak e, oynamanızı tavsiye ediyorum. Bu maçta da gördüğünüz gibi birden bir, bir doksan oran şikemiz de bulunmakta. Yani iki taraftan da sağlam aldık. Günün bankosu olarak da Pendik Spor e, maçını sizlere önerebiliriz. Pendik Spor Kastamonu Spor maçı bir kırk orandan arkadaşlar. Hem günün maçı hem de maç sonucu bir olarak Öneri maçımızdır arkadaşlar. Son maçımız Sivas Belediyespor Pazarspor maçı arkadaşlar. Bu maçlara da artık alt üst bölümü açıldı biliyorsunuz arkadaşlar. Alt üst bölümü açılan bu maçımızda arkadaşlar bir e, taraf bahisi oynamak yerine maç sonucu bir elli orandan üst oynamayı tercih yaptım. Sizlere de maç sonucu bir elli orandan üst oynamanızı tavsiye ediyorum. Toplamda dört maçımız var arkadaşlar. Ee, erken saatlerde başlıyor. on üç itibariyle başlayacak olan maçlarımız bu şekilde. Hepinize bol şanslar diliyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kanalıma abone olup videoları beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.